Öncelikle MTODTV'ye hoş geldiniz. Bugün sizlerle Ride beşin ikinci bölümünü çekiyoruz. Hepiniz hoş geldiniz. Başlayalım. Hadi bakalım motora gazı ver abi, ara gazı ver. En son biliyorsunuz ki birinci bölümde adama geçmiştik. C B R vardı. Tekrardan devam ediyoruz. Kariyerden devam ediyoruz biliyorsunuz ki. Telefonu şuraya koyayım, elime koluma vurmasın. Çayınızı almadan videomuza gelmeyin. Çayınızı, çorbanızı, çitozunuzu hazırlayın. En son birinci olmuştuk. Dördüncüyüz. Dördüncüyüz. E, biliyorsunuz ki bunu adamı yenmiştik. Bu adamın ismi neydi unuttuk şu an. Diğer bölümde hatırlıyorsunuzdur illaki. April'la yarışı var. altı yüz altmış mı bu? altı yüz altmışmış kanka. Bizim motor almamız gerekecek ya. altı yüz C C'lerle biz bunları yenemeyiz. Elimizde Honda var. Suzuki var. Başka da markamız yok. Ee, hatta biz bir Honda, daha doğrusu bir motor bakalım. iki bin dokuz, altı yüz, iki bin on yedi ile de alalım biz bu yarışa ya. Bakarsınız ya, ya, yeneriz ya. Yeneriz diye tahmin ediyorum. İnşallah yeneriz. Hızlıca geçiyorum bunları. Haydi bakalım. Bismillahirrahmanirrahim. Al. Ne oluyor oğlum ya? Abi şu oyunun şu saçmalığını sevmedim. Herkes birbirini biçecek gibi ya. Sen çayır çimende oyna kanka. Ötte oyna lan. Çok gerideyiz ya. Çok gerilerden geldim. Uğraşman oldu. Şu an dokuzuncu sırada. İyi. En azından. Ötte oyna lan dedim adama, vurdum götten. Ya hayır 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 kayma. Güzel. Geçebiliriz. Çok güzel daldık bence. Bence güzel daldık ama çok da kötü olmadı.
İtme lan bizi. Hemen şimdi bu açıda geçeyim de gör. Alışıyoruz ya, yavaş yavaş alışıyoruz arkadaşlar. Yavaş yavaş. Isınma turlarıydı bunlar. Güzel. Yine Chorson Nolan var. Ben bu adamın eline vermiştim birebir de. Chorson Nolan. Üçüncü olduk abi ya. Üçüncü olduk, kötü oldu. Tamam, C B R altı yüz zaten. Hepsi C B R altı yüz. altı yüz altmış yok yani. Neyse, devam ediyoruz. Çok bu oyunlar şey oldu biraz. Ee, sağa sola düşmeler, çutmalar oldu. Kusura bakmayın bu arada. İlk ısınma gibi diyelim. Yeni B F bir kaydından çıktım çünkü. Kel kafalı metot. Devam abi. Hocam şu bakalım bir ne yapmış bu adam. yirmi beş puan almış. Biz on beş puan almışız. Ligde Leaderboard'da şu an üçüncüyüz. Abi birinciliğe çıkmam lazım bu Leaderboard'da ya. Devam edelim. Hocam motor yükte yarışa gidelim hadi bakalım. Her şey tamam. Biz notumuzu aldık. Şu başlangıcı sevmedim bu arada. Herkes birbirine gömçürüyor başlangıçta. Bak bir bir. Bak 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 bak. Çok işten daldım. Çok işten daldım ama hatasız. Hatasız kul olmaz arkadaşlar. Çok geçen oldu bizi ya burada. Önümde on üç kişi var abi. Önümde on üç kişi var. Hepsini yavaş yavaş elemem lazım. Oğlum bu çok kötü yarış oldu benim için ya. Vallahi çok kötü yarış şu an. Güzel işten adamları geçerek güzel bir sürüş elde ettik. Yavaş yavaş hepsini geçeceğim arkadaşlar. Merak etmeyin siz.
dokuzuncu sıradayız. Metot yavaş yavaş adamlarını eliyor. Bu arada yemin ediyorum gözüm daldı. Yani yukarı baktım. Sı- sıra, sıraya baktım. O yüzden kaybettiğimi düşünüyorum şu an. Bu bir lap olmasın ya. Bir lap olmasın ya. Heh. Kaç lap kaldı? Son lap lan. Rezalet bir yarış şu an sergiliyorum arkadaşlar. Aa, Metot öldü. Şu an sizlere harbiden rezalet bir yarış sergiliyorum ya. Neyse, oyuna odaklanacağız. Ben bu oyun harbiden hiç şu an gelemedim. İyi var. Son, sonuncu değiliz şu an. O da geliyormuş, bizi solluyormuş abi şimdi. Hiç odaklanamadım bu oyuna ya. Hiç odaklanamadım abi. Abi bu ne? Bellik yaptım bir. Çok dar döndüm de çok yanlış oynadım. Abi senin şimdi var ya, ananı sikeceğim ya.
Son laptayız ya. Ben burayı çok hızlı geçeceğim abi. Bu çok kötü bir yarıştı. Bu yarışı unuttum abi ben. Bak bu yarışı ben unuttum. Siz de görmeyin. Çok fazla göstermem zaten. <laughs> Kötüydük ya. Üçüncü sırada bitirip burada on sekizde bitirmek gerçekten çok kötü bir şey. Gerçekten ilk oyunumuzu üçüncü sırada bitirip ikinci oyunumuzu on sekizde bitirmek büyük bir başarı yani. Satmak lazım ve sattık zaten maçı. Ya vurma götüme. Bak bana vurdu ibne, görüyor musun? Geçeceğim oğlum bu sefer size. Cristiano Ronaldo dördüncü lan şu an. Birinci olan adama bak. Yanlış yere girersen motor kayar ve motorun borusu sana girer. Aa! Orada bir motor bir sekti bak. Sektiği için mezara gidiyordum az daha. Ben bir türlü şuraya dönemiyorum. Aa, sarsıldı bak. Benim motorda oynama var ha. Cidden oynama var. Motor durmuyor, olmuyor, bir şey olmuyor şu an. Cidden motorumla farklı bir şey yapmam lazım şu an ya benim. Ayar yapmam lazım arkadaşlar. Motor hiçbir türlü viraja girmiyor, viraja almıyor. İlk oyundaki gibi değil yani şu an. Ya pistten kaynaklı bir şey bu.
Güzel. Yaklaştık yaklaştık. Sıkıntı yok. Güzel güzel. Sonuncu laptop bunları bir şey gördüm arkadaşlar. Şurada ya benim götüme vurdu bak. Orada benim götüme vuruyor ya. Bak Cristiano olan bak seni severim. İyi kardeşimsin ama yaptığın ayıp. Aha, o öldü amına koyayım. <laughs> Resmen beni geçin diye davetiye veriyorum adamlara. Aa son anda ha üçüncü olduk. O iyi bari. Bir an son anda geçti zannettim ben arkadaşlar ya. Çok kötü oynadım şu an. Çok kötü oynadım. Neyse. Devam edelim. altıncı sıraya çıktık ya. Da leaderboard'da şu an düştük. iki bin, üç bin aldık. on seviyeye yaklaştık. otuz dört bin puanımız oldu. altıncı da kötü bir şey değil yani. altıncılık da kötü bir şey değil. Aprilia altı yüz altmış verdi. Güzel. Hocam şimdi bu yedi yüz C C'lik motor e, Yamaha. Şimdi biz Aprilia ile oynamayacağım tabii ki de. Şimdi biz hemen geri geleceğim. Mecbur Aprilia ile oynayacağız. Neyse. Oynayalım bakalım. Luana Pinto. İsimleri yanlış telaffuz ediyorsam özür diliyorum bu arada. Motorun sesi ne kadar tok böyle lan. Lan dur ananın. Chelsea Nolan. Oğlum siz beni de zaten o Suzuki yemeniz çok normalmiş lan. Aprilia neymiş lan böyle? Kaçıyor bu. Çok güzel kaçıyor lan.
Oğlum işte motor farkı diye buna diyorum. Çok güzel döndük bu arada. yüz yirmi kilometre ile çok güzel gidiyoruz. Gaza bas, gaza bas, gaza bas. Hepsine fark etmemiz lazım şimdi. Yalnız bütün pist çok güzel bu. Çok, çok hoşuma gitti pist. Vallahi tertemiz, yağ gibi pist anasını satayım. Derken derken lan dur, ne oluyor? Kayma, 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 kayma. Şurayı bir geri alabilir miyiz? Şuradan çok kötü girdik çünkü. Yüksek ihtimal motor kavuçukları geldi. Motorun şu sıkıntısı var arkadaşlar. Viraja gazla girdiğin zaman Hayabusa şey gibi değil. Suzuki motorlu gibi değil arkadaşlar. Viraja gazla giremiyorsun. Şey yapıyor, kayma yapıyor direkt. Direkt kayıyor. Kendini atıyor. Bu pist en azından iyi, şöyle geniş açalım abi. Güzel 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 aldık. Bak bu ikinci şey. Oy, ışıklar gözüme aldı. İkinci bölümü beğendim arkadaş. İkinci bölüm yani bu Aprilia motoru gerçekten bizi Suzuki ile uğraştırması. Geçme lan beni. Şu an bir hatamla adam beni yere atar. Abi bilgisayar kastı bir yandan. Adam ensemde, ensemde. Kokusunu hissediyorum. Ama birinci olduk. Birincimizi bastık abi. Yani son yarışımızı birinci olarak bitirmek benim için çok büyük bir keyifti yani. O ilk, ilk iki yarış rezaletti ya. Rezaletti ilk iki yarış ya. kırk puan aldık.
Çok güzel. on, on seviye olduk abi. Eyvallah eyvallah eyvallah. Kel metot. Birinci yarışımızı, buradaki birinci yarışımızı birincilikle bitirdik. Şu an bunu böyle oynasak mı diye düşünüyorum. Son bir kez daha atalım. Yarışımızı atalım. Mecbur bu motoru seçeceğiz. Motorun özelliğini sevmedim bu arada arkadaşlar. En, en ufak böyle bir ee, kaymada, daha doğrusu gaz, virajda gaz açmada kayma yapıyor. Hadi bakalım, gazamız mübarek olsun. Hepsi farklı motor kullanıyor bu arada. Güzel. K T M kullanıyor lan bunlar. Dayıcım ne yapıyorsun? İkide bir vuruyorsun bana ya. İkide bir vuruyor bana dayı ya. Ne virajlar var be kardeşim burada. Bunları bir fark atalım da. Akılları baştan bir gitsin abi. Bunlara bir fark atalım. Bak motor yine kayıyor. Bas gaza. Bir saniye açtık. İki saniye, hadi bakalım. Açalım şu saniyeyi. Açalım şu saniyeyi. Güzel. bir kırk bir buçuk. bir altı yüz. Çok hızlı girdik lan. Çok hızlı girdik. Çok hızlı girdik. Çok hızlı girdik. İyi kurtardık. Güzel kurtardık. Çaktırmayın. iki saniye fark var aramızda. Lan kayma kayma. Kayma.
Direkt kayıyor ya motor. Motor kaymaya o kadar müsait ki bu motor. Aprilia'yı şu an sevmememin sebebi kayması. Çok kayıyor. Virajları güzel alıyor ama çok kayıyor arkadaşlar. Fren yaptığım zaman çok kayıyor. Göt çok atıyor. Yani göt atmayan hangi motoru vardı bizde? Suzuki vardı da Suzuki'ye frene bir basıyorsun abi. Kaymıyor o kadar. Onun kadar kaymıyor. Bu direkt yalpa atıyor bak. Sağa sola vurdum ben kendimi. Sen ne yaptın ki? Bak şimdi hop bas gaza şimdi. Odaklan. Vur gaza, vur saza. Vur gaza, vur saza. Oğlum yüz saniye fark attım adamlara şu an. Bu ne? O amatör lig mi lan burası? Bak görüyor musun? Bak bak bak. Yalpaya bak, yalpaya, yalpaya, yalpaya. Bas gaza burada. Oğlum ben bu adamları şu an yanlış yere bakarken gaza basarsan arkadaşlar. Ya hayattaki şans niye böyle olabilir? Niye? Sonuncu roundda niye böyle olabilir ya? Ya <laughs> kafayı yiyeceğim şimdi ya. Vallahi kafayı yiyeceğim. Bunu bilerek yapmadım bu arada ha. Gözüm haritaya kaydı ve gaza basmaya devam ettim. Çok saçma değil mi? Abi üç tur birinci ol, birinci ol. Gel buraya. Bir videomuzun daha sonuna geldik. Kanalımıza like atmayı, yorum yazmayı, hala abone değilseniz de abone olmayı, lütfen videoların sol tarafına doğru kaydırıp, yorumları sol tarafa doğru, sağ tarafa doğru kaydırıp orada hype tuşuna basarsanız sevinirim. üç kere hype atma hakkınız var. Çok sevinirim. Yorumlarda tartışalım. İlk bir iki çok kötüydük. Son ikili çok iyiydi. Ama ee, bir iki rezaletti. Onu park yani çok haklı, haklısınız yani. Yorumlarda bana söverseniz haklısınız. Çünkü bir iki çok kötüydük abi. Yalan yok. Yalan yok. Hadi hayırlı akşamlar.